Merhaba arkadaşlar, bugün oyun oynayacağız. Online oyun. Size bugün arabalarımı göstereceğim. Oyunda reklam gelmiyor. Bak, çok azıcık geliyor arabalarım. Arabalarım bayağı çok vardı. Sattım onları. Toyota Corolla, bunu bilmiyorum. Bu da B M W. Şimdi size oyunu göstereceğim. Çok oyunculu. Hızlı giriş. Burada şey yazıyor. Sol altta ne yapacaklarımızı yazıyor. Bakın şimdi arabama basacağım. Telefonuma. Araba ticareti. Arkadaşlar bir dahakine video çekince arabayı kaç liraya satayım ona bir onu yorumlara yazın. Durun, bu oyun bir, bu oyun çok şey kasıyor bazen. Adım da Ali Eren. Tüm harfler küçük. Bakın buradan iptal de edebiliyorsunuz. Burada yarışlar çıkıyor. Her yarışları bayağı bir çok yaparsan, birinci yaparsak olursa bize para veriyor. Başladı. Adamların arabası Tesla, Lamborghini, Ferrari falan oluyor. Ben bazen arabaları satıyorum diye bir sürü param oluyor. O yüzden arabam azaldı. Passat'ım vardı, onu da sattım. Oyunda çok güzel arabalar var. Tesla, F, Fiat falan.
Bakın Reis kırk üç yapmış. Ve yerde altmış üç yapmış. Lan bebeğim. Onlar, onlar zengin, o yüzden onlar çok yapıyor arkadaşlar. Ama neyse, videom, videomuza başlayalım, boş verelim. Şu tuşa, şu tuşa bastığınızda araba drift moduna geçiyor. O tuşu bıraktığınızda bakın direksiyon çeviriyor, kayma falan yok. Buradan mesajlaşabiliyoruz. Buradan da ses kaydı atabiliyoruz. Lan adamın önünde vardı arkadaşlar. Gene şunların yanına gidiyoruz. Arkadaşlar en başta şey geliyor. Bu gözlü araba geliyor. Ben en, en başta şu gözlü arabayı aldım. Sonra S altı aldım. Toyota Corolla aldım. Sonra bunu aldım. Sonra B V M aldım. Bir dahakine bu oyunda ne, ne yapayım söyleyin. Bakın para geldi. beş bin lira. Arabayı modifiye, modifiye de edebiliyoruz. Arabaya git. Arabaya gidince şu haritadan bir tane işaret çıkıyor. Bak yerlerde de çıkıyor. Çok yakınmış zaten. Hemen bir şey yapıyoruz. Bitti. Bakalım nerede o? E şurada. Ya onu ben alacaktım ya. Hı. Sen mi sattın? Onu ben alacaktım ben. Ben alacağım ben ben ben. Aldım. Arkadaşlar araba çaldım. Kaç lan kaç lan kaç lan kaç lan. Araba çaldım kaç. Burada İngilizler de oluyor ama İngilizlerin sayısını ben iki gördüm. İki tane kişi gördüm İngiliz. O araba çok yavaş. Adam eski galiba arkadaşlar. Arkadaşlar tek kendi aracını kullan. Bunu ilk defa görüyorum.
Arkadaşlar, e, tek oyunculuğa girerseniz orada güzel şeyler oluyor. Ba- başka sahte oyuncular da oluyor. Onlar onların sayısını arttırıp azaltabiliyorsunuz. Bakın mesela durun bir dakika. Mesela benim arabam kayboldu. Burada buna tıklıyorum. Duruyorum. Ha, dur araçtı. Kendi arabamı çağırıyorum. Şimdi geliyor.
Ali Eren, ben çıkıyorum.
Tamam, ben de video çekiyorum.
Çabuk ol.
Ben de bir dahakine çekeceğim. Hmm. Adamın arabası. Lan arabamı ver lan. Arabamı ver gıcık. Arabanı çağır. Gel. Of, lan arabam gidiyor arabam. Araba dur. Araba, adam bir durar mısın? Arabamı ittirme. İneceğim. Nerede? Araba sıfır yüz deneyeceğiz şimdi. Ay Ömer'in arkaya bırakacaktı. Ama ben kaybederim. Tamam. Sayacağım şimdi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam.
Ee, Sedat'ın kargo gelmiş. Kargo gelmişse bana
Altı saniye.
Çabuk benim karışma. Ya.
Buraya atar.
Camdan alabilirsin, tamam mı?
Tamam annem.
Hiç sakın kapıyı kimseye açma.
Tamam.
Bir şey olursa beni ara.
Anne, anne bir şey diyeceğim. Sen şey yap.
Çabuk söyle.
Eve gelince beni ara.
Tamam, kapat kapıyı kilitle. Sefer. Kargocuya bile kapıyı açma.
Ne?
Kargocuya bile kapıyı açma.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar şimdi tek oyunculuğu göstereceğim ben size. Ay, ayarlara basıyoruz. Ay pardon, yanlışa bastım. Yanlışa bastım. Buradan ana menüye basıyoruz. Kariyerde de para kazanabiliyoruz. Arkadaşlar ben hile kullanıyorum. O yüzden reklam atlayabiliyor. Hile değil de. Eh. Bakın. Tek oyunculu şehir. Arkadaşlar ben bir keresinde çok oyunculu yapmıştım. Para yoksa ni araba satıyordu, alacağım dedim. Para yoksa ni niye alacağım diyorum, piç demişti bana ya. Ama kötü söz kendisine sahiptir. Siz öyle kötü laflar kullanmayın lütfen. Bakın hiç araba yok ya. Ayarlara basıyoruz. Buradan aşağı iniyoruz, ini, iniyoruz, iniyoruz. Grafiklere basıyoruz. Dur onu ben bir bulayım. Dur o, bu şey değil miydi ya? Aha, bakın trafik yoğunluğu. Şöyle alacağız. Buradan yüzde yüz yapabiliyorsunuz. Ben yüzde yüz yaptım. Bakın arabalar var. Oyun donuyor. Ama bu, bu oyun telefon çok ısıtıyor, haberiniz olsun. Bakın telefon o kadar çok ısındı ki. Kaldırmıyor resmen telefon. Neyse arkadaşlar. Ee, bugünkü videomuzdan şey olsun. Bu kadar olsun. Hadi bay bay. Videomuza abone ol olun. Like atan, bildirimleri açmayı unutmayın. Ama atmaz atmayın. Biz biz zaten para kazanmanın derdinde değiliz. Video, video çekmenin derdindeyiz. Bay bay.